Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size whenever the smoke clear out of my.
I can smell her on your skin. The bitter taste of her.
Kaç para veriyor? Ne Lambo veriyor? Ne veriyor?
Hemen gitmeliyim.
Ferrari mi veriyor?
Buraya
250 bin dolar mı veriyor? 500 bin mi? 250 bin. Tamam, temiz.
gel, gidelim.
Hadi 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 acele et.
O gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı?
Önemli değil, bir sonraki kattan kaçmak 2 kat daha zor.
Aa, ekibe yeni adam girecek.
Yavaş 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 yavaş.
Hadi be.
Tamam.
Oraya ateş mi koydun?
Tamam. Şimdi
Ama video çok hızlı başladı ya. Ne bir temas kurdu ne bir konuştu. Ne oluyor ya?
metal kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor. Acele et.
Daha hızlı.
Darcy hadi.
Hadi, hadi.
İnanmıyorum hadi. Bir aletle bile kilidi açmak biraz uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki 3 pimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım.
Acele etmeleri gerek.
Bu arada bu videonun %100 gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Darcy'nin kesintisiz görüntüsü olacak. Ve şu an itibariyle 1 dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın, hala bu kulenin 5 katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı.
Düğme burada.
Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir.
Çok endişeleniyorum. Lütfen daha hızlı git.
Lütfen daha hızlı git. Dur, Mac kilidi açıyor. Evet.
Zaman konusunda iyi mi?
Evet, şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere. Dikkatli ol. <laughs> Kendini yakma.
Dikkat!
Darcy hadi.
Hadi ne yapıyorsun çabuk?
Hadi hadi.
İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada.
4. kata hoş geldin.
Hadi.
Dördüncü odaya geldi bile.
Burası 4. kat, tamam.
Burası ne?
Burada tüm zemin tutkalla kaplı. Ya demirlerden tutunarak gidecek ya
Bu arada en kolayı bu ya.
da tutkal üzerinde yürüyecek. Bana kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemesi.
Şimdiye kadar demirlerde iyiydin. Devam et kanka.
Hadi! Hadi bakalım.
Hadi Darcy yap şunu.
2 dakikan doldu.
Pes etme kanka.
Hayır. Böyle kaldım.
Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Eğer düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvolur.
Evet.
2 dakika oldu bile.
Oh.
Kanka sallanıyor.
Adam fit abi, yapar bunu oğlum.
Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi.
Oh. Oh evet.
O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir.
Bu oda ne?
Bakın şimdi aşağı atlayacak.
İnanmıyorum çocuklar, çok yorgunum.
Aa, Darcy zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek 3. kata, kaya odasına ulaşıyor. Bu oldukça basit olmalı.
Tamam.
Tamam Darcy. Şu dev kayayı görüyor musun?
Evet.
Ben az önce şunu kastetmeye çalıştım. Yanlış anlaşılmayayım. 10 dakika videoluk real time yapmışlar ya. Öncesinde böyle bir adamla konuşup bir de parkurların ne amaçladığı, nasıl geçilmesi gerektiğini biraz anlatsaydı videonun içine girerdim. Bir an böyle başladı ya video. O yüzden giremedim içine. Yani ne yapacak, ne edecek böyle lap diye girdik. Şu an öyle izliyorum yani.
Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. Şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak.
Tamam.
Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın?
Bu halatları keseceğim.
Kes şu halatı, zamanı tükeniyor.
Hadi! Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama bu canlı, bu yüzden gerçekten kesemeyiz. Panik içindeyim. 7 dakika kaldı. İki halattan biri kesildi gibi.
Şey gibi, James Bond tarzı bir şey.
Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek. Aslında pek beklenen hızda ilerlemiyor.
Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın.
Halatı kes!
Bunun için çok zaman harcıyor.
Kanka şu an geride.
Vur la vur palo vur vur.
Bu bıçak kör.
Acele etmelisin. 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak.
Kanka hala halatı kesiyor. Jimmy şimdi ne olacak?
İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak. Hey Darcy!
Evet.
Halatı kestiğinde ne olacak? Tamam, galiba Darcy orada kaldı.
Jimmy halatı kesince ne olacak?
Bu kaya galiba pencereden yuvarlanacak.
Söyle lütfen.
Tamam, şöyle yapacaksın.
Evet.
Halatı keserken burayı tut.
Tamam, bunu yapabilirim.
İmkanı yok. 250 bin doları kaybedemem. Bu aptal halatı keseceğim.
Jimmy neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun?
Darcy acele et! Başta
Orada vurmak da iş yapmaz gibi ya.
söylediğim gibi bu gerçek zamanlı, her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi muhtemelen bize dünya çapında bir kaçış sanatçısı olduğunu anlatırdı. Ama görünüşe göre halat kesmede en iyisi değil.
İş yapıyor.
Darcy bunun için bir dakika harcadın.
İnanmıyorum.
Daha hızlı kes hadi.
Kanka şu halatı çok daha hızlı kesmelisin.
İnanmıyorum. Ha, son halatı bitirmek üzere. Darcy kayayı rampadan aşağı it.
Yani kaya şuraya.
Birazdan göreceksin.
Şimdi kayaya itiyor.
Ah, tamam.
Dikkat et.
Ne oluyor?
Geri çekil.
Au!
Devam et.
Ne?
Darcy çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından %100 emin ol.
Ne yapacak?
Tamam, şimdi atla. Kenara çık ve arkanı dön.
Tamam.
İzle şimdi.
Neyi izleyeyim?
Atlamam mı gerekecek Jimmy?
Aha, Mission Impossible.
İnanamıyorum, atlamak üzere.
Sağa doğru git, sağa doğru.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Tamam, atlamak üzere. Tamam Darcy, aşağı atlaman gerekecek.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım?
Hadi Darcy. Darcy atla. Oh.
Bu da ne? Tamam.
Tam olarak 5 dakikası kaldı.
Vinci durdur. Vinci durdur.
Ay en sevmediğim oyun tipi ya. Götünden başından ışık geliyor.
Durdur şu vinci. Vinci durdur. Pekala, bilmiyorum. Vinç operatörü sağır.
Lazerlerin arasından geçmelisin.
Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında patlayacak.
Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var.
O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim. Yeni operatör
Aa oğlum Niger şey yollamış bana. Bir sürü Mrbeast çikolatası yollamış aşağıda. Yiyeyim hepsini.
ortağım.
Buradan mı?
Mac.
Ne?
T-Mobile'ı bu kapsama alanı haritasından tanıyorsun.
Evet, tanıyorum, görmüştüm.
Evet. Ama şu da var.
Peki.
Büyük kapsama alanı zaten olmalı.
Tamam.
Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var?
Jimmy lazerleri yarıladı.
Aa, bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var.
Tamam, Magenta Status nedir?
Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin.
Peki.
Ücretsiz uçak içi Wi-Fi, VIP salonuna erişimi var.
Peki.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
T-Mobile stres oldum. Özür dilerim. Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı Mac. Evet. Hey, T-Mobile reklamını bitireyim ve
Geldi şimdi Jimmy.
Lan oğlum suda adamı izleyin lan.
en iyi kısmı bu.
Tamam.
Suya atlıyor.
Aa su.
T-Mobile'a geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir.
Oo.
Yani şu an T-Mobile kullanmıyorsanız hemen kullanmaya başlayın. Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz.
Biraz soluklanayım.
T-Mobile.com status adresinden bakın. Aa, suya girmiş.
Oo, inanamıyorum.
Tamam, işte bu son seviye. Şimdi odanın her köşesindeki 4 vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı.
Ne yapacak?
Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için düğmeye basabilir.
Tamam. Tertemiz.
Bunları çevirmen gerek.
Çevireyim mi?
Çevir.
Vanayı çevir.
Ne yapıyor?
Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? 4 vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi? Yoksa zamanı tükenecek mi?
Su geliyor mu?
Hey, başardı.
O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim.
Ya göreceğim ben en lezzetli çikolatamı. Bakacağım şimdi.
Feastables.
Mac!
Feastables sence nasıl?
Bu en sevdiğim.
Aa, hayır. Az önce yaptığına gitti. Hey hey hey. Hayır hayır. Hey, diğerini yap. Diğerini yap. 4 tane var.
Devam etmelisin.
Ne kadar zaman kaldı? Aa, 3 dakika. Aa.
Oh.
Evet, aslında 30 saniye falan harcadı.
Acele ederse başarabilir. Hadi soluklan, yaparsın.
Mac, aşağı inmek üzere. Bu tarafa git. Bak açılıyor mu?
Henüz yapmadı, henüz yapmadı.
Tamam, çevirmeye devam et.
Aa, başardı.
Diğer taraf. Diğer taraf.
İlk de bir bok suyu akıyor gibi.
<laughs> İnanamıyorum.
İkisi bitti, ikisi kaldı kanka.
Tamam, şimdi diğer tarafa gidiyor.
Aşağı yüzmelisin.
İnanmıyorum. Artık sona yaklaştı.
Aşağı.
Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur. Tamam, şimdi 2 dakika 10 saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz.
Tamamdır, tamamdır.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama
<laughs> Ne yapacağım bilemiyorum. Ya koçum.
bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda.
O 2 dakikadan az zamanı var.
Sadece 2 dakika var kanka.
Hey, 2 dakikadan az kaldı. Az kaldı.
Daha hızlı.
Az kaldı.
Başardı.
Başardı. Dördünü de yaptı.
Başardı.
Tamam, son kapı. 1 dakika 50 saniye.
Sırada ne var?
Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı.
Ne kadar zamanı var?
2 dakikadan az.
Bunu nasıl başaracak anlamıyorum.
Orada durursan ıslanacaksın. Biraz geride dur.
Ne?
Aç hadi!
Hala akması gereken çok fazla su var.
Pekala Mac, hey, hey.
Daha hızlı.
Mac eğer başarısız olursa şu bomba patlayacak.
Ah!
Bu yüzden sen şuraya yapamazsa kum torbalarının
Bu bu arada patlar.
Nereye gideyim?
arkasına saklan, tamam mı?
Tamam.
Sen bana güven.
Ne yapacağım?
Tüm kilitleri açman gerek.
Çıkarın onu oradan hadi.
Oo!
Neredeyse bir dakika. Hadi hadi.
Kanka bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum.
Kapı sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli.
Bak Jimmy, su ön kapıdan çıkmaya başladı.
Çevir, çevir, çevir ve çek.
Çek! Çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak zorundasın.
Şurada sıkışıp kaldı, açamıyor.
Açıyor gibi ya.
Bir sorun var.
Moruk işte bu, başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı.
Aa, bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var.
Sıkıştı. Hadi.
Kanka bu kilidi açmazsa kötü olacak.
Kanka neden açamadı?
Hadi!
Hadi 30 saniyen var. Hadi hadi.
Hadi! Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin.
Dışarı çık hadi.
Hadi hadi
Hadi!
Hadi.
hadi.
Aldı vallahi la.
Acele et, bomba patlamadan git.
Evet.
19 saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sorduk.
Yarın bebeğimiz olacak.
Dur, ne dedin? <laughs> Sonra binayı havaya uçurdum. Olamaz. Umarım
Yarın bebeğimiz olacak dedi lan adam. Helal olsun. Şu çikolataları bir getireyim mi? Niger o kadar yollamış. Bakakla. Evet. Ana cookie. Peanut. Fıstık ezmeli cookie. Bu neymiş? Çikolatalı cookie. Burada da 4 tane model var. Bu hangisi daha bir reklamını yaptı? Orijinal, orijinal, Crunch. Crunch'ı yemiştim. Feastable. Feastable direkt şey değil mi oğlum o zaten? Mavi bir şeydi. Bu Crunch'ı ben Crunch'ı yemiştim diye hatırlıyorum. Şu orijinali. Der gibi duruyor ya. Reklam değildir değil oğlum. Reklam yaz işte. Bu tam bir kokusu pastane çikolatası. Hatta dediğim şemsiye çikolatası kokusu var. İçeriğinde ne varmış? Kalorisi ne bunun? Yanlış anlamıyorsam 170 kalori 30 gramı. Bu totalde kaç gram? 60 gram. Yok hiç benzemiyor şemsiye çikolatası. Kokusu öyle dedim. Şimdi <laughs> İnatla tepki vermiyordum. Millet böyle abi nasıl tadı? Ya şimdi biz bunlara laf ediyoruz ama bunun bir olayı vardı. Bunun neydi? Normal doğal mıydı içeriği? Bunda şakar, şakar ne lan? Pancar mı vardı? Bir şey vardı. Bunun olayını bir anlatalım da ondan sonra yorum yapacağım. <laughs> Şakar.
Ben cookie'leri merak ediyorum. Yani bak şöyle söyleyeyim. Organik miydi galiba? Orijinali beğenmedim. Ben ki çikolata manyağı bir adamım. Ama alışılabilir mi? Ya biraz böyle protein şey, yani protein tozu tat, garip, anlatamıyorum. Yani sağlıklı belli. Katkı maddesi yok. Zaten bizim harika olmasının sebebi bu tip şeylerin çok katkı maddesi dayamaları. Şunu gidip çikolata alır mıyım? Almam. Yani benim standart dediğim, ya şunun yanına koy gofret, Ülker çikolatalı gofret. Ondan 6 tane yerim. Bundan atmam ağzıma yani. Ama bak tadı çirkin değil. Hangi çikolataya benziyor? Benzemiyor hiçbir çikolataya. Birazcık böyle sanki hani hiç bilmediğin bir yerden hafif bayatlamış çikolata alsan daha ucuz markalı, böyle ne olduğu bilmediğin onun gibi. Bunu kötülemek için söylemiyorum. Gerçekten dürüstçe yorumluyorum. Şimdi Crunch'ı bir daha açacağım. Crunch çok daha güzel. Onun yanında çok daha güzel. Su iç abi, tadları karışır. Benim dilim anlar olur. Bu güzel. Bu gider. Bu çikolatalı, bu fıstık ezmeli. Hangisini açayım? Bunu okey, bu okey. Bu 10 üzerinden 7 alır yani. 7-7,5 alır ama diğeri şu standart orijinale vermem puan yani. 3. Marul gibi kokuyor şu an. Bu bayağı marul kokusu. Önceden yiyenler varsa almıştır o kokuyu. Şimdi fıstık ezmesine dönüyor hafif hafif. Hafif nemli, ıslak gibi.
Kuş mu var? Nerede? Hani ya? Hani sucuk?
Tadları karıştırıyoruz şu an. 12 dakika tepki <laughs> bekleyeceğiz. Bir siktir git ama. <laughs> Bekle oğlum. Doğru info aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Süre kasmıyorum ya. <laughs> 12 dakika info bekleyeceğiz diyor. Kötü değil. Fena değil. Bekleyin. Yumuşak. Sert değil. Bu yumuşacık. Ama bu hani yolculuktan mıdır, başka bir şeyden midir bilmiyorum. Bir tane daha yemek istiyorum. Ekmek gibi yumuşaklığı. Acıktırdın abi, çok güzel. Cookie'nin normalde böyle çok kuru da olmaması lazım ya. Isırdın böyle kıtırt alacaksın. Ağzında dağılacak o. Bunda öyle bir şey yok. Ben bu tarz yumuşak kurabiyeleri sevmem değil. Severim. Reklam alınmış. Reklam olsun bunu en az 100 bin dolar alırım. En az 100 bin dolar alırım. Ömrümü garantilerim. Derim ki git. İçindekiler ne? More moms, more prizes, more beast. Two cookies. 2 cookie 28 gram diyor. 1 gram protein varmış. İçinde demir var 0,5 miligram. Total fat'i yağsı 5 gram. %7'sini kapsıyormuş. %20 saturated mı? Ne bu? Ne bu? Bak trans fat 0. Sodyum var 70 miligram. Karbonhidrat da 18 gram. Ve bu 18 gramlık karbonhidratın içinde 9 gram şeker var. Şimdi o. Bak bu çok bilindik bir koku ya. Yumuşak. Yumuşak. Bu dankek abi. Dankek tadı var bunda. Hatta yumuşaklığı <laughs> neredeyse ona bile yakın. Küçük. <laughs> Konuşamadım. Küçük paket kek abi. Bak gidin. Valla pop kek ne var ya. Onun ev yapımı kek olan versiyonunu alın. Gözünüzü kapatın. Yiyin aynı. Cookie'den çok kek gibi değil mi? Kek abi bu. Burada puan sıralaması yaparsam Peanut'la normal crunch öne çıkar. Orijinal chocolate'ı asla yemem. Bu da kek ihtiyacı olursa yerim. Canım tatlı istedi, kek alıp geliyorum.
Belki yolda başkalaşım yaşamıştır kek, bilmiyorum.
Beni canıma susattınız. Beni canıma susattınız. Niye? Öyle. Öyle.